Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz be.
Kızım biraz kadraja girer misin?
Kadraj.
Ha, şöyle.
Ha şöyle ananı kızdırma. Yoksa ceza, cezalı oyunlar oynatıyor.
<laughs>
Sıkıntı oluyor.
Ama bana değil size.
Şimdi arkadaşlar çizeceğiz.
Abi.
Siz beğeneceksiniz.
Abi.
Kim güzel, kim çirkin.
Abi.
Eh buyurun benim.
Ne yapıyorsun?
Evet, başlayabiliriz.
Ne yapayım? Başla kızım. Gözümü çıkarmam lazım mı?
Evet.
Evet.
Çıkardım.
Beyaz alayım.
Beyaz ver abine. Al sana beyaz.
Hmm.
Başla kızım.
Siyah aldı lan elle.
Artık nasıl becereceğimi bilmiyorum.
Sana kendin boya dedim, dinlemedin beni. Kızım rahat ol, rahat davran. Boya.
Boya. Aha.
Dur. Acıyor mu?
Hı hı.
Tamam. Böyle gider.
Ay, yediriyor la bu kızım bana bunu.
Yedirecek. Sana dedim.
Saçlarıma değse ne olur?
Bir şey olmaz, yıkarsın.
Bir şey olmaz.
Tüyler çıkıyor değil mi?
Hmm.
Ne yapıyor lan bu? Şşş.
Göreceğiz.
Sanki ustayım, bir tuhaf hissediyorum ben ya.
Hadi hadi boya.
Ustası tabii.
Bakalım ne olacak babam.
Ha, bu adamın kaşları yok da benim kaşlar olacak.
Baba ne olacağını bilmiyorum.
Dudaklarını boyuyor lan bu.
Sakalları fazla sürdük sanırım ben.
Önemli değil. Gün gelir o kalem benim elime geçer.
<laughs> Ya ama sen istedin.
Ben de seni boyarım.
Ama sen istedin, ben çizemem demiştim. Demedin mi?
Bu ne yapıyor lan?
Dön. Bak.
Göreceğiz bakalım hanginizinki daha güzel olacak.
Benimki. Çünkü kızıma güveniyorum.
Sen bana mı güveniyorsun baba?
Aha.
<laughs>
Hata mı ettik lan yoksa?
Çok kötüsün.
Gözüme sokuyor kalemi.
Boya kızım, boya.
Zevk alıyorsun değil mi?
Evet.
Hayır, uyardım seni, dinlemedin beni.
Demedin anamı. Dön baba diğer tarafa.
Açıyorum.
Devam et kızım.
Oldu mu?
Bu inşallah çıkıyordur, çok boyuyorum ama.
Çıkıyor oğlum, çıkıyor.
Sen çok mu boyuyorsun? Çok boya görmemişsin. Al bana bak.
<laughs>
Bu ne?
Ne bileyim bir şeyler yapıyor. Yap.
Sol gör, göz biraz belirgin olmamış Süheyla.
Şu tarafta.
Şey sağ göz, evet pardon.
Ben solumu sağımı zaten zor karıştırıyorum.
Üzeri.
Bura.
Hmm.
Kalem bitti lan.
Aç oğlum, açılıyor.
Kalemi ne ara tükettin abi ya?
Pürüzleri kapatıyorum da.
Öyle.
Hı?
Kobay olarak kullanıyorlar bizi.
Oldu mu? Dön bir bakayım.
<laughs> Devam et kızım.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Yap yap hadi yap yap. O kalem bir gün elime geçecekler siz. Hı.
Bir gün komutların hepsi bize geçecek.
Aha.
Baba bütün suratını boyayacağım.
Hadi ya.
Ne, ne yapıyorsun? Her tarafı.
Ver kırmızıyı.
Al kırmızıyı.
Baba kaşlarını boyuyor mu?
Pardon siyah ya. Siyahla kırmızı.
Al, al siyahı.
<laughs> Baba görüyor musun?
Görüyorum. Niye görmüyorsun? Ne yapıyor lan bu kızım?
Boyuyor.
Ne boyuyor lan?
Boya dedin boyuyor. Boya kızım, devam et.
Sarı ya elindeki.
Ee.
Gözümü çıkarttı yalnız.
Bitirince anlarsın ne çizdiğini.
Ciddi misin?
Bir ara bitireceğim.
Belli oluyor mu o kadar ne yaptı?
Ben şimdiden çözmüş gibiyim ama
Çözdün mü yönetmen sen?
bitirmesini bekleyeceğim.
Bu kızlar erkeklere beğenmek, beğenilmek için böyle şeyler mi yapıyor her gün?
<laughs> Ne alakası var?
Kolumu üstü benim ya.
<laughs>
He lan her sabah nasıl yapıyorsunuz bu makyajı?
Biz ya- yapmadığımız için bize sorma. Anlamayız o işlerden.
Vallahi bir acayip bir şey. İyi. Adam yüzünü kendisi şeyine boyar mı ya boyayla?
Baba kendin boyayacaktın ama sen ben boyamadım.
Kız burnumun içine niye sokuyor?
Boya kızım, devam et.
Ha hoşuna gitti.
Öyle mi yönetmen?
Hayır, çeneyle vakit kaybetme, merak etme.
İnşallah cilde zararlı değildir bu.
Karadeniz tam da.
Değil oğlum, yüz boyası. Bence burnunu biraz daha beyazlat sen Nurettin.
Size beyazlatacağım, beyazlatacağım. O boya önümde aklımda.
Baba çok güzel oluyor.
Vallahi mi?
Hı.
Emin misin?
Hı.
Anam beğenecek mi?
Hı.
Anam beğenirse gerisi önemli değil.
Hı. <laughs> Yönetmen beğendin mi?
Daha beğenmedim bitmediği için.
Ne? Beni beğenerek almadın mı sen?
Daha bitmedi şekerim.
Eyvah ya. Bir de bu boyayı çıkartması var.
Çıkartma sen bizi.
Onu siz düşünün canım. Bana ne?
Ne?
Onu siz düşünün, bana ne?
Yapayım mı acaba?
Bu ne yapıyor la? Hayalet gibi olmuş bu la.
Hı.
Hı ne? Hı ne?
<laughs> Güzel gidiyor sanırım.
Anam güldüğüne göre güzel gidiyor eminim yani. Ana ağızlara bak, kulaklara vardı yine.
Daha şöyle.
Neyle? Al.
Portre çiziyorum şu anda. <laughs> Engel olmayınız.
Kızım sen ne çizdin ya?
O ne?
Ne bileyim vallahi bir şeyler yapıyorlar da.
Bana güvenmemeniz gerektiğini söylemiştim ben.
Ben anlamadım mavi ne alaka şu an.
Ve yani o bitti mi?
Pek benzemedi mi ya? <laughs>
Şafağını boyamadın ki adamın hani.
Sen bilirsin yönet.
Ne yapıyor lan bu?
Baba saçlarına güle güle de.
Saçlarım boyama.
Gitti bile.
Ne yapıyor?
Nurettin bitti mi?
Çok ciks olmamış.
Tabii ki de hayır abi.
Bakayım kaldır şu yüzünü de göreyim.
Burnunu da boyayayım var babamın.
Ne yapıyor bu lan? Lan oğlum yüzünde boya diyemeyen bir yer kalmadı herhalde.
Boya.
Yani öyle görünüyor. Kızım sen ne çizdin ya?
Vallahi.
Şaheser.
Ne sizin?
Peçete versene bir tane.
Sana güvenmekle ben hata ettim elleyim.
Sana demiştim ben.
<laughs> Bana demiş.
Bir bakayım lan ne? Anayım bak. Guys! Bu ne? Lan bir bakayım lan.
Dişini değme bence dudaklarına.
Ben... La bir bakayım oğlum lan.
Nurettin bir kaldır şu yüzünü. <laughs>
Daha palyaçoya benziyor.
He. He.
<laughs>
Dur, düzelteyim.
Oğlum güvenme.
Hayır yok oğlum.
Hmm.
Ama ağzını açamıyor ki.
Aynen bakıyorsun kendine yavrum. Oğlum güvenme. Ana seninle beni birbirimize tutuyor.
Aa, saçlarıyla birleşti. <laughs> Bir de söylüyor abi.
Doğru söylüyor. Yapıyoruz da.
Baba kendine... <laughs> Uy. Sonunda olacaklar, çok merak ediyorum ben ya.
Arkadaşlar bu adam kimdir?
Evet.
Çorumlu Necmi.
Evet arkadaşlar.
Hiç olmaz.
Dönün bu tarafa.
<laughs>
Dönün bu tarafa.
Gel lan bir bakayım lan. Ben kimim?
Evet. Eşim kim oldu? Oğlum kim oldu?
Onu ben de bilmiyorum işte.
Yorumlara bekliyoruz
Nurettin kim?
Abi bak bak.
tahminlerinizi.
Gözlerime ağırlık bindi boyadan dolayı ya. Siz nasıl sürüyorsunuz bunları? Vallahi gözlere ağırlık bindi.
Oğlum sen de var ya, sanki ben gündüz
Ben neyim? Ne oldum ben?
Anne,
yüzümü
Ben ne oldum?
babam ne oldu?
boyuyormuşum gibi konuşma.
Onu ben de tam bilmiyorum ama.
Boyayan sensin.
Boyayan sensin.
Emoji. Niçin acaba?
Dudaklar rengine bak.
Diyeceğim de benzemiyor. <laughs> Ne de yapıyorlar?
Bekliyoruz.
Kim olduklarını söyleyiniz.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın, kendinizi boyayın.
Kendisi boya.
Eğlenin aileler içinde, yalnız kızınıza vermeyin kalemleri. Kardeşinize verin, kendi kendinizi boyayın. Hoşça kalın.